Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar mavi bir ipimizde güzel bir modelim var. Onu paylaşacağım sizlerle inşallah. Şöyle güzel 2,5 numara tığımla da arkadaşlar modelimizi anlatacağım sizlere inşallah. Fazla vakit kaybetmeden modelimi yapmak istiyorum. Kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden arkadaşlarım. Arkadaşlar Bismillah diyerek zincir çekerek modelimize başlayalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Alt zeminine zincirle geçeceğimiz bir model olacak. Çok sıkı olmadan çekmek istiyorum zincirimi arkadaşlar. Çünkü üzerine yapacağımız şeyde zorlanmayalım. Sıkı olursa bize zorluk çıkarır. Ama bu arada çok da gevşek çekip de çirkin bir görüntü oluşturmayalım. Elinize hangi tığ yatkınsa işlerinizi ona göre yapın arkadaşlar. Ben genelde 3 numara tığ kullanıyorum ama bazen iplerimde 2,5, 3,5 numara tığları da nadiren olsa da kullandığım oluyor arkadaşlar. Ama benim genelde elimin tığı 3 numaradır. 3 numarayla angora iplerimi de yapıyorum. Normal tığ işi olan liflerimi de 3 numarayla yapıyorum. Yeterli gelir zannedersem bu kadar zincirimiz bize. Şimdi arkadaşlar bu esnada tığımızı bir defa dolayıp geriye doğru sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire doladığımız tığımızı şöyle batıp ikili bir trabzan yapıyoruz. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapalım. Ve aynı yere bir ikili trabzan daha. 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. Araya 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bu sefer ön tarafa değil de geri taraftaki en dibindeki zincirin içine batarak şu şekilde bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Doluyoruz. Aynı gözün içine tekrar bir trabzan daha. İkili. Doluyoruz. Aynı göze bir ikili trabzan daha. Şu şekilde. Bildiğimiz su taşı modelini yapıyoruz ama birazcık farklı, geriye doğru dönerek batıyoruz. Bu esnada tığımızı dolamadan, araya zincir falan çekmeden 1, 2, 3 göz atlayıp 4. göze sık iğneyle şöyle şu şekilde bağlıyoruz. Ve tığımızı dolayıp 1, 2, 3, 4. zincirin gözüne batarak aynı yere bir ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Aynı gözün içine bir trabzan daha. Doluyorum. Bir trabzan daha.
Araya 1 2 zincir doluyorum tığımı, döndürüyorum örgümü. Gerideki aynı dibindeki zincirin içine bir trabzan. Aynı yere bir ikili trabzan daha. Ve aynı yere üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Şimdi 1 2 3 4. zincirin gözüne sık iğne ile şu şekilde bağlıyorum. Doluyorum tığımı, 1 2 3 4. göze bir trabzan. Alt zeminine bu şekilde oluşturacağız arkadaşlar modelimizin. Şöyle zincirimin başına kadar bu şekilde gideceğim. Arkadaşlar sıramızın sonuna geldik. Aynen burayı da 1 2 3 göz atlayıp 4. zincirin içine şöyle sık iğne ile bağlayarak bitiriyoruz. Bakın 5 tane motif sığdı benim örgüm için şu an. Bana yeterli, yani modeli çıkartmak için yapıyorum hoş bunu. Şimdi arkadaşlar buradan dönelim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekerek dönelim. Sizin eliniz sıkıysa arkadaşlar 8 zincir çekin. Eğer çok gevşekse eliniz 6 zincir, hatta belki 5 zincir bile denk gelebilir. Onun ayarlamasını siz kendiniz yaparsanız daha iyi olur örgülerinizde. Şimdi 7 zincirimi çektikten sonra arkadaşlar dönüyorum. Şuradaki hani 2 zincirli kısmımız vardı. Oraya sık iğneyle böyle sabitliyorum. Ve 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu ortadaki sık iğneli geçtiğimiz kısma batarak 1 2 3'te çekiyoruz. Bakın burayı 3'te çekeceğiz. Şu dolgularımızı, şuradaki bütün dolgularımızı ve daha sonraki yapacağımız dolgularımızı 2 trabzanlı yapıyoruz ama bu kısımları 3 trabzanlı yapacağız. Bunu unutmayalım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tığımı dolamadan şuradaki şu iki zincirli kısma, pardon, iki zincirli kısma şu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Doluyorum tığımı. Ortadaki sık iğneli kısma çek batıp üçlü trabzanla uzatıyorum orayı. 3 4 zincir ortaya batıyorum. 1 2 3 4 zincir. Bakın ay şu tığın iplerin katı kalıyor ya arkadaşlar, örgüde sinir oluyorum ona. Bakın arkadaşlar, bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun geçişlerle ikinci sırayı da bu şekilde yapacağız. 4 zincir, şu tepeye batıyoruz. 3 4 zincir doluyoruz, şu araya batıyoruz.
1, 2, 3, 4 zincir tepeye batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı doluyorum arkadaşlar. Şu en dipteki zincirle döndüğüm kısma şu şekilde batıp 2, 3 de çektiğim bir trabzanla ikinci sıramı da sonlandırıyorum. Ve dönüşe geçeceğim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum bu esnada. Tığımı doluyorum. Dibine batıp arkadaşlar hemen dibine şöyle 2'de çektiğim bir trabzan, yanına bir trabzan daha ve yanına bir trabzan daha. 3 tane trabzan yaptım. Bir de zincirle döndüğüm kısım var arkadaşlar. 4 tane trabzanım olmuş oldu buradan. Şimdi burayı ne yapıyorum? Şu tepedeki sık iğneli kısma şöyle bunu buraya bağlıyorum. Ve tığımı doluyorum arkadaşlar. Bakın önümdeki kısma değil bir arkasındaki kısma batarak şu şekilde 1, 2 de çekiyorum. Doluyorum. Aynı yere 1, 2 de çektiğim trabzan. Doluyorum. Bir üçüncü trabzanımı da buraya yapıyorum. 1, 2, 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum ve arkasındaki boşluğa batıp şu şekilde 1, 2 de çekiyorum. Doluyorum. 1, 2 de çekiyorum. Doluyorum. 1, 2, 1, 2 de çekiyorum. Bakın bu şekilde bir dolgu yaptım buraya. Şimdi hiç zincir çekmeden ipimin üzerine de almadan önümdeki sık iğnenin tepesine bu şekilde bağlıyorum sık iğneyle. Ve tığımı doluyorum. Karşıya geçiyorum. Buraya değil. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şuraya geçeceğiz. Buraya geçip iki seferde çıkıyorum. Doluyorum. İki seferde çekiyorum. Doluyorum. İki seferde çekiyorum. 1, 2 zincir çekip doluyorum. Hop geriye dönüyorum. Gerideki kısma batıp ikili trabzanlar yapıyorum. 3 tane yan yana. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Çok güzel gerçekten modelimiz arkadaşlar. Bebek battaniyeleri, bebek kıyafetleri, etol şallar, yelekler, çeyizlik yelekler hepsinde uygulayabilirsiniz modelimizi. Doluyorum tığımı, buraya batıyorum. Ben bu şekilde bu sıramı da yapayım. Döneceğim arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın buraya sık iğneyle bağladım ve tığımı doluyorum. Hemen şu köşeye batacağım arkadaşlar. Bakın köşedeki zincirin şu ortasına batıp bir trabzan doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha doluyorum. Aynı yere bir trabzan ve sonuncu 4 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın hem şu başladığımız yere hem de şu bitiş köşesine 4 tane trabzan yapacağız. Bunu unutmayalım.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle dönüyorum. Döndüğüm zaman tığımı doluyorum ve hemen şu ara yere batıp arkadaşlar 1, 2, 3 de çektiğim bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hop şu ortadaki kısma batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir doluyorum. Ara kısma batıp 1, 2, 3, 3 de çektiğim bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir tepeye batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde birkaç sıra yapıp döneceğim. Bakın önden de bu şekilde. Gerçekten modelimiz çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok hoş görünüyor değil mi arkadaşlar? Arkası da bu şekilde. Şöyle ipimi arkadan birazcık çekeyim. Arkası da bu şekilde ama önü daha güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Belki yapacak arkadaşlar daha yakından görmek isterler. Çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Daha güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.